Sümkür, şerif. Ne diyor yani? Efendim sallallahu aleyhi ve sellem burnundan bir şey çıkar saymış. Hani biz ona şerif der miyiz? Der miyiz şerif? Evet. Biz deriz. Burnundan çıkan bir şey şerefli midir? Evet. Sahabe-i kiram ne yapıyorlardı? Burnunu sümkürdüğü zaman sallallahu aleyhi ve sellem bütün sahabe üzerlerine sürerler. Böyle bereket için. Sen Bukhari'ye inanmıyor musun? Kur'an'dan sonra en sağlam kaynak. Hadisin ağababası. Bukhari'de ne diyor? Kadu yektedilun ala vazuhi bir abdest aldığı zaman abdest suyu üzerlerine değsin diye birbirini öldürecek kadar hani şimdi Hacerül Esved'in başında izdiham nasıl? Hacerül Esved'de nasıl sıkıntı birbirini eziyorlar? Aynı öyle birbirini eziyorlardı. Hatta abdest suyundan üzerine değmeyen değenden, nemliğinden, serinliğinden eline sürerek ondan ona ondan ona gidiyorlardı. Sahabe buydu. Ve ne zaman sümkürse diyor Bukhari'de yani sahabe bunu naklediyor hemen üzerlerine şifa sürerler sürerlerdi. Bir şey sorayım hocam. Şimdi bu şeyle ilgili özellikle e, sümükü şerif mi deniyor? Ne deniyor? Öyle olsun? bir şey denmiyor. İslam oldu dedi bunu ya. Ha, nedir o mesele? Ha, şey, nedir o mesele? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burnundan çıkan efendim e, şeye Sümür Şerif diye bir şey çıkarttı. Sümür Şerif diye bir şey denir mi ya? Hı hı. Tükür mü düğünü sallallahu aleyhi ve sellem tükürse hemen tükürünü alıyorlar üzerlerine sürüyorlardı. E, e, burnundan bir şey çıksa sallallahu aleyhi ve sellem üzerlerine sürüyorlardı. Ah bulsam da sürsem sallallahu aleyhi ve sellem. Bu